Selamlar kardeşlerim, ben Servan Hoca. Evet, ne yapıyoruz? Yeni bir anayasa denemesini sizlerle paylaşacağız. Günlerden pazar, yirmi beş Nisan pazar, saat dörtte ve saat dokuzda iki tane videomuz yayında olacak. Şu an arkadaşlar bir deneme çözmek istedim. Hemen başlıyorum. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangisi yasama dokunulmazlığının özelliklerinden biridir? Önce bir şeyleri hatırlayalım. Yasama dokunulmazlığı değerli arkadaşlarım, mesela milletvekillerimizde var, örneğin Cumhurbaşkanı yardımcısında var, örneğin bakanlarda var değerli arkadaşlar. Ve dokunulmazlık neyle başlar? Dokunulmazlık değerli arkadaşlarım mazbata. Mazbata. Şimdi mazbata dediği şey nedir arkadaşlar? İl seçim kurulundan alır. Mesela milletvekili mazbatasını, yani seçildiğine dair kağıt diyebiliriz. Mazbatasını milletvekili il seçim kurulundan aldığı andan itibaren yasama dokunulmazlığı başlamıştır ve beş yıllık, eğer bir aksilik olmazsa, erken seçim olmazsa beş yıllık milletvekilliği süresince dokunulmazlığı vardır. Ama milletvekilliği biterse dokunulmazlık da biter. O zaman sürekli değildir çünkü vekil olduğu sürece var. Peki mutlak mıdır? Hayır arkadaşlar. Diyor ki soruşturmasına daha önceden başlanmak şartıyla anayasanın on dördüncü maddesine aykırı eylemler ve ağır cezayı gerektiren suçüstü hallerinde dokunulmazlık korumaz değerli arkadaşlar. O zaman mutlak da değil çünkü korumadığı alanlar var. Cezai sorumsuzluk getirir mi? Evet arkadaşlar, dokunulmazlığı varsa cezai dava açılamıyor. Demek ki cezai sorumsuzluk getirilebiliyor. Cevabımız E seçeneği oldu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yönetmeliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, soru kökümüz yanlışı istiyor. Dikkat edelim lütfen. Cumhurbaşkanı yönetmelik çıkarabilir. Doğrudur hocam. iki bin on yediden beri artık çıkartıyor. Bakanlıklar yönetmelik çıkarabilir. Evet, zaten bir de kamu tüzel kişilikler yapabiliyor. Cumhurbaşkanı, bakan ve kamu tüzel kişilikler. Yönetmelikler kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesine aykırı olmamak şartıyla çıkarılabilir. Doğrudur. Alttaki yönetmelik üstteki C K ve kanunlara aykırı olamaz. Kamu tüzel kişiliklerin çıkardığı tüm yönetmelikler resmi gazetede yayınlanmak zorundadır. Hayır. Eğer kamu tüzel kişiliklerin çıkardığı yönetmelik ülke genelini ilgilendiriyorsa resmi gazetede yayınlanır. Yerel yönetmelikler ise yerel bültenlerde yayınlanıyor değerli arkadaşlar. Yönetmeliklerin yargısal denetimi idari yargı organlarınca yapılır. Doğrudur arkadaşlar. Yerel yönetmelikler idare mahkemesine, genel yönetmelikler ise Danıştay'a gider. seksen ikiye göre olağanüstü hal yönetimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? O hal ve yanlıştır. Cumhurbaşkanı ilan eder, doğrudur. En çok altı aylığına ilan edebilir, doğru. Yani üç aylık da yapabilir ilanı ama ilan altı ayı geçemez. Olağanüstü hal ilan kararı verildiği gün resmi gazetede yayınlanır ve aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunulur. Doğrudur hocam. Meclisin onayına aynı gün sunulmak zorundadır. Cumhurbaşkanı'nın önerisi üzerine dört ayı geçmemek üzere en fazla üç defa T B M M izniyle uzatılabilir. Yanlışı bulduk.
Değerli arkadaşlarım, en fazla üç defa uzatılır diye bir kural olamaz. Kim o hali uzatır? Meclis. Ne kadar uzatır? Her seferinde dört ayı geçmemek üzere. Peki kaç defa uzatabilir? Sayı sınırı yoktur değerli arkadaşlar. Savaş hallerinde bu dört aylık süre aranmaz. Evet, savaş durumunda o halde uzatma şartı aranmıyor. Bu arada o hal ilan edilmişse devlet vatandaşlarına para, mal ve çalışma yükümlülüğü de getirebiliyor değerli arkadaşlar. seksen ikiye göre Anayasa Mahkemesi'nin bölümleri aşağıdaki görevlerden hangisini yerine getirmektedir? Şimdi değerli arkadaşlar, Anayasa Mahkememiz bir genel kurul. Şöyle G K diyorum, bir genel kurul. İki tane de bölümden oluşuyor değerli arkadaşlar. Ve bölümler dört artı başkan vekiliyle toplantı yaparlar. Ve bölümler ne iş yapar? Bireysel başvurulara bakar. Bireysel başvuru hakkımız ne zaman başlamış arkadaşlar? iki bin on yılında. seksen ikiye göre Anayasa Mahkemesi üyelerini aşağıdakilerden hangisi seçer? Şimdi A Y M diyorum. Anayasa Mahkemesi Türkiye'deki en yüksek mahkemedir. altmış bir Anayasası ile gelmiştir. Toplam on beş kişidir. on beşin arkadaşlarım on iki tanesini Cumhurbaşkanı, üç tanesini meclis seçer. üç turlu gizli oylamayla. O halde arkadaşlar cevabımız B seçeneği, Cumhurbaşkanı ve meclis oldu. Ne? Anayasa Mahkemesi'nin on beş üyesini seçenler. Aşağıdakilerden hangisi kanunların Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün anayasaya aykırılık gerekçesiyle iptal davası açma yetkisine sahiptir? Bakın sahiptir diyor, iptal davası açma yetkisi. Kimler açabilir? Cumhurbaşkanı, en az bir bölü beş milletvekili, bir de mecliste en çok üyeye sahip ilk iki parti grubu değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Baktığımızda Başkan, Adalet Bakanı, yirmi milletvekili demiyor arkadaşlar. En az bir bölü beş, o da yüz yirmi vekile denk gelir. Bakın bu da kurtarmadı. yüz onda kaldı. O halde Cumhurbaşkanı burada doğru seçenek oluyor. Egemenliğin kullanılmasının genel seçimlerle seçilmiş ulus adına veya halk adına hareket eden temsilcilere tanındığı demokrasi modeline ne ad verilir? Egemenliği milletin seçtiği temsilciler millet adına kullanıyorsa buna ne demokrasi denir diye sormuş değerli arkadaşlar. Bir kere doğrudan demokraside yönetici yok. Yarı doğrudan demokrasi olabilmesi için halk vetosu, halk girişimi, temsilci azletmek gibi şeyler verilmeliydi. Değerli arkadaşlar, cevabımız nedir? Temsili demokrasidir. Unutmayınız, Türkiye'de milletvekili kimi temsil eder değerli arkadaşlarım? Milleti. Tamam. Cumhurbaşkanı başkomutanlığı yürütmeyi, devlet başkanlığını değerli arkadaşlar ve milletin birliğini temsil ediyor. Aşağıdakilerden hangisi Türk anayasal süreciyle ilgili yanlış bir bilgidir? bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esası ilk Türk Anayasasıdır. Doğrudur hocam. Mithat Paşa da bu komisyonun başkanlığını yapmıştır. Anayasaya uygunluk denetiminin yapılabilmesi ilk kez altmış bir Anayasasıyla mümkün olmuştur. Değerli arkadaşlarım, bu niye doğrudur? Çünkü Anayasa Mahkemesi altmış bir ile gelmiştir. yirmi bir Anayasası çerçeve ve yumuşak anayasa olma özelliklerini taşıyan tek anayasadır. Doğrudur. Çerçeve kısa ve öz, yumuşak bütün maddeleri değişen ve kolay değişebilen sadece yirmi bir Anayasasıdır.
seksen iki Anayasası ile yürütme hem görev hem de bir yetki olarak düzenlenmiştir. Evet, altmış birde tek başlıkken seksen ikide iki başlık oldu. Türk Anayasa tarihini başlatan yazılı ilk belge Tanzimat Fermanı'dır. Hayır arkadaşlar. İlk anayasal gelişme ve belge ikinci Mahmud'un Senedi İttifak denilen belgesidir. Ayanlarla imzalanmıştır. Peki. Yukarıdakilerden hangileri genel idari kolluk personelidir? Genel idari kolluk personeli. Kimdir arkadaşlar? Polistir, jandarmadır. E bir de bekçidir değerli arkadaşlar. Polis, jandarma, bekçi var. Tamam mı? Bunlar bizim için önemli. Şimdi baktığımızda bir kere zabıtayı eleyelim. Niye? Çünkü zabıta arkadaşlar özel idari kolluk personelidir. Özel idari kolluk personeli. O zaman bakın ne yaptık? İçinde iki olanları tık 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 eledik. bir ve beşe kaldık. Bir de bir, üç, beşe kaldık değerli arkadaşlarım. Bakın jandarma ve polis değerli arkadaşlarım. Bunlar genel idari kolluk görevlisidir. Dikkat edin. Orman koruyucu ve zabıta özel idari kolluk personeli oluyor. Belediyeler, köyler onlara bağlı olarak çalışıyorlar. Yukarıdakilerden hangileri merkezi yönetimin sakıncalarından biridir? Şimdi arkadaşlar idare edebiliyorsunuz. Bir merkezi yönetim, bir de yerinden yönetim var. Her şeyi merkezden yaparsanız mali denetim kolay olur. Oysa burada zor demiş. Olmadı değerli arkadaşlarım. Bürokrasiye neden olur mu? Evet, her şeyi merkezden yapmak inanılmaz bir kağıt israfı ve bürokratik işlemler ortaya çıkartıyor. Doğru. Demokratik ilkelere pek uygun değildir. Evet, her yörenin yöresel, yöresel ihtiyacı farklıdır ama biz merkezden aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu da pek demokratik olmuyor değerli arkadaşlar. O halde merkezin zararlarını istediğine göre cevabımız iki ve üç oldu. Güzel. Yukarıdakilerden hangileri kamu hizmetine egemen olan ilkeler arasındadır? Arkadaşlar kamu hizmeti değişkendir. Toplumun şartlarına, zamanın ihtiyaçlarına göre kendini değiştirir. Bedelsizdir. Evet, bazen ufak tefek işlemlerde para ödemeniz kafanızı karıştırmasın. Kamu hizmeti genel itibariyle bedelsizdir. Mesela eğitim devlet okullarında bedelsizdir. Sürekli midir? Evet arkadaşlar, kamu hizmeti aksatılmadan yerine getirilir ve süreklidir. Peki yeni sorumuz gelsin. Uluslararası Gök Bilim Birliği'nin bin dokuz yüz on dokuz yılından bu yana kabul ettiği Güneş sisteminin sekiz gezegeni arasında Güneş'e en yakın olan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şunu böyle bir güneş düşünün. Teşbihte hata olmaz. Evet, bu bizim güneşimiz olsun. Ee, en yakın gezegenler mesela ilk üçü nedir arkadaşlar? Ee, Merkür, Venüs ve Dünya'dır. E burada en yakını soruna göre Merkür, Dünya kaçıncı sıradadır? üçtedir değerli arkadaşlar. Bakarsınız o da çıkabilir yani. Türkiye'de devlet sanatçısı unvanı ilk defa aşağıdakilerden hangisine verilmiştir diyor. Arkadaşlar Kültür Bakanlığı'nın öncülüğünde bin dokuz yüz yetmiş birli yıllarda devlet sanatçısı uygulaması başlamıştır. Şimdi normalde insan ilk olarak Cemal Reşit Rey diyesi geliyor ama ilk olarak Ahmet Adnan Saygun müzik alanında yine almış arkadaşlar.
Ve Cemal Reşit Rey'e de daha sonra verilmiş. Onu da söylemiş olalım. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa Birliği üyelerinden biri değildir? Değerli arkadaşlarım, Avrupa Birliği'ni biliyorsunuz İngiltere çıkış yaptı. Brexit'ti. yirmi sekiz üyeydi. yirmi yediye düştü değerli arkadaşlar. Romanya, Bulgaristan sondan bir önce üye olandır. Hırvatistan en son üyedir. Çek Cumhuriyeti falan iki bin dörtten sonra üye oldular. Ama İzlanda bir ara başvuru yaptı. Krize girmişti çünkü. Sonra kendini toparlayınca benim Avrupa Birliği'ne ihtiyacım yok dedi ve başvurusunu geri çekti. Tıpkı e, Norveç gibi Avrupa Birliği onun peşindedir. Gel bize katıl diyor ama Norveç ihtiyacım yok diyor değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış dört Kıbrıs Barış Harekatı'nda uçağının vurulması sonucu hayatını kaybederek Kıbrıs'taki Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk pilot şehidi olan savaş pilotumuz aşağıdakilerden hangisidir? Evet, biliyorsunuz altmış birden sonra Makarios rahat durmuyor ve Enosis, E O K uygulamalarını başlatıyor. Kıbrıs'taki Müslüman Türklere büyük katliamlar gerçekleşiyor. Soykırım seviyesindeki katliamlar gerçekleşiyor. Ve Türkiye altmış dörtte arkadaşlar bir harekat planlıyor. Bazı uçaklarını da gönderiyor. Hatta o dönemde de Amerika'da Johnson mektubu, Başkan Johnson mektup yayınlıyor. Bize fırça atıyor. Benim verdiğim silahları Rumlara karşı kullanamazsınız diyor. Ve Cengiz Topel'in uçağı, e, bu şehidimizin uçağı yerden atılan atışlar sonucu yara alıyor ve düşüyor. Pilot e, paraşütünü açıyor, esir düşüyor. Bir de Rumlar o şehidimize, o pilotumuza işkenceler yapıyorlar. Öyle onu öldürüp şehit ediyorlar. Türkiye yoğun çabalar sonucu şehidimizin cenazesini almayı başarıyor değerli arkadaşlar. Amerika ve İngiltere hükümetlerinin kitle imha silahlarına sahip olduğu ve bu silahların koalisyon ülkeleri başta olmak üzere birçok ülkenin güvenliğini ciddi şekilde tehdit ettiği gerekçesiyle yirmi Mart iki bin üçte işgal ettiği ülke aşağıdakilerden hangisidir? Yaş itibariyle bilmiyorum ne kadar hatırlıyorsunuz ama biz bunların hepsini gördük ve yaşadık değerli arkadaşlar. iki bin üçte Irak'a Saddam Hüseyin'e saldırılar neymiş efendim? Kimyasal silah varmış. Daha sonra Amerikalılar özür dilediler. Yanlış istihbarat almışız. Aslında Irak'ta kimyasal silah yokmuş diye arkadaşlar. Ve hatta o zaman iki bin üçe girdiklerinde Irak'ı özgürleştirmeye gidiyoruz demişlerdi. Hatırlıyoruz bunları arkadaşlar. Peki yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Videolarımızın altına bir şeyler yazmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.